Doğu Türkistan'daki sözde Çin Komünist Partisi Sekreteri Ma Xingrui 25-26 Nisan tarihleri arasında Hotan'a bağlı Niye ilçesi, Kiriye ilçesi ve Çira ilçesinde ziyaret gerçekleştirdi. Bölgedeki merkezi hükümetin buyruklarının ne düzeyde uygulandığını sözde teftiş eden Ma, Doğu Türkistan'daki devlet terörü politikalarının daha da güçlendirilmesine yönelik talimatlar verdi. ABD Gümrük ve Sınır Koruma Dairesi, ABD'deki ithalat şirketlerine yazdığı mektupta Doğu Türkistan'da üretilen ürünlerin zorunlu işçilik olmamasını gerektiren Uygur Zorunlu Çalışmayı Önleme Yasası'nın bu yıl 21 Haziran'dan itibaren yürürlüğe gireceğini duyurdu. Duyuruya göre şirketlerin tedarik zincirini derhal ve proaktif olarak gözden geçirmesi gerekecek. Hindistan yasa dışı havale yaparak ülkenin döviz kurallarını çiğnediği gerekçesiyle Çinli akıllı telefon devi Xiaomi'ye ait 725 milyon dolara el koydu. Hindistan, Çin'le yaşadığı sınır çatışmaları nedeniyle 2020'de Çin'e ait 100'den fazla mobil uygulamayı yasaklamıştı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Büyükelçi İbrahim Kalın, Ukrayna'nın başkenti Kiev'e resmi ziyaret gerçekleştirdi. Kalın ziyarette Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski tarafından da kabul edildi. Kalın ayrıca Türkiye'nin Kiev Büyükelçiliği'nde Türk vatandaşları ve Kırım Tatar Türkleri ile iftarda buluştu. Kyodo Ajansı'nın haberine göre Japonya Dışişleri Bakanı Hayashi Yoshimasa ziyaret ettiği Nur Sultan'da Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı ile ikili ve bölgesel ilişkileri görüştü. Bakan Hayashi, Nur Sultan ziyaretinde Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev tarafından da kabul edildi. Haberde Tokyo hükümetinin Çin'in bölgede arttırdığı altyapı yatırımlarına karşı Asya ülkeleriyle ekonomik işbirliğini arttırmayı hedeflediği de kaydedildi. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun da katılımıyla iki ülke arasında bazı anlaşmaların imzalandığı törende bulunan Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, başkent Caracas'taki sarayda düzenlenen Venezuela-Türkiye Ortak İşbirliği Komisyonu 3. toplantısının kapanış oturumunda konuştu. Çavuşoğlu, Venezuela'ya yönelik yaptırımlara bir kez daha güçlü şekilde karşı olduğumuzu vurgulamak istiyorum. Dost ülke Venezuela'nın yanında olmaya devam edeceğiz, dedi. Belgrad'da yapılan törende konuşan Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, ülkenin hava savunma gücünü arttıracaklarını vurguladı. Törende Çin'den alınan uçak savar füze sistemleri de tanıtıldı. HQ-22 füzeleri, Amerikan Patriot bataryaları ve Rus üretimi S-300'lerle benzer özelliklere sahip. Sırbistan bu şekilde Çin füzelerini kullanmaya başlayan ilk Avrupa ülkesi oldu. Rusya'nın destekçileri arasında bulunan Sırbistan yönetimi Avrupa Birliği'ne üye olmak için başvuruda bulunmasına karşın silahlarını Rusya ve Çin'den alıyor.